İşte sadaret mührü. Benim elimde.
Pargalı Mısır'dan dönene kadar senin elinde. O dönene kadar ne yapmamız gerekiyorsa yapmalıyız.
Hakkım var. Makbul Pargalı döndüğünde bu mührü bizim elimize bırakmaz.
Henüz dönmedi. Ve mühür sende. Acele et Kemankeş. Sarayı koruyan gemileri Haliç'e çektir.
Hiçbir vakit saray burnundan ayrılmayan gemilerimi.
Evet.
Sen benden ne istediğini farkında mısın Şahsuvar? Bu mühür Pargalı'nın elinde olsa dahi, emri o verse dahi, gemidekiler Sultan Süleyman'ın buyruğunu isteyecekler.
Biz bu mühür senin eline geçsin diye neleri göze aldık? Şimdi sen bizim arzu ettiğimize karşı mı geliyorsun?
Ben bunu göze alırdım. Lakin muhataplarımı tanımıyorum.
Tanımayacaksın.
O vakit benim yapacağım şey azabı elem toplarını taşıyan gemiye boğazları açmak. Toplar müşterisine gidebilir. Hünkârım.
Alın içeri.
Hünkârım, siz ne buyurursanız buyurun razıyım. Lakin üzerime kurdukları siyasi hainliğin muhatabı ben değilim. Bundan sonra istikbalimi de düşünecek değilim.
Hünkârım, kanım canım size feda olsun. Fakat ben masumum.
Biliyoruz Ayas Paşa. Sen masumsun.
Allah'a, ahiret gününe yemin olsun ki sizin nazarınıza aklandım. Bu vakitten sonra hünkârım, kılıcımı çeker, şehit olana kadar o topları payitahttan çıkarmamak için savunurum.
Ayas Paşa, artık ne savrulacak kılıç kaldı, ne de dökülecek kan. Toplar muhatabına ulaştı.
Topları alan kim? Kime gönderildi toplar?
Roma Cermen İmparatoru Şarlken. Bütün toplar eline ulaştı.
Topların menzili nedir Çev?
İki fersah imparatorum. Sesi de yirmi dört fersahtan işitiliyor.
Ne dersiniz Papa Hazretleri? Topları bir tecrübe edelim mi?
Hem ben hem de askerlerimiz memnun olur.
Topları hazırlayın Çev. Tecrübe edeceğiz.
Kemankeş Paşa topların Şarlken'e gitmesine izin verdi. Maksadı tertibin ardındakileri keşif etmekti.
Eğer galip gelmek istiyorsak topların buradan gitmesine izin vermeliyiz Hayrettin Reis.
Topların nereye gideceğini bilmektesin. Maksadın ne?
Biliyorum. Lakin topların geçmesine izin vermezsek topları burada ateşleme niyetindeler.
Kim bunlar? Bu tertibin arkasındaki kim?
Devleti Aliye'yi vurmak niyetinde olanlar. Şarken ve Papa'nın yapamadığını yapacak kudrette olanlar.
Kim olduklarını bilir misin?
Emin olduğum vakit hepsini senin karşına çıkaracağım. Müsterih ol.
Peki, dediğin gibi yap. Topların yüklü olduğu gemiye salık ver Kemankeş. Lakin bozguna uğrayacaklar. Çünkü öyle bir tertibim var ki kendi kurdukları tertibin içine düşecekler. Kemankeş Paşa bize tertibi anlatınca tedbir almamız gerekti. Böylelikle toplar Şarlken'in sarayına gitti.
Topları kendi elimizle mi teslim ettik Hayreddin Reis?
Doğru. Acı bir tecrübe yaşatabilmek için topları kendi ellerimizle teslim ettik. Kardeşlerimden Salih Reis'e bir haber uçurdu. O da gerekli tedbiri aldı.
Toplar hazır mı Çev?
Hazır efendim. Emrinizi bekliyorlar.
Süleyman'ın toplarını tecrübe edelim o zaman.
Sulh için sözünde durmayanların cezası budur Şarlken.
Bugün bütün cihan görecek ki devletimizle, milletimizle ve dahi dini mübini İslam ile oyun oynayanın sarayını yerle bir ederiz.